Merhaba. Bu gördüğünüz çiçeği ayos ağacı tahtama çizip oymaya başlayacağım. Bu yeni bir tablo. Tablomun ebatı 40'a 55. Ben şimdilik böyle bir küçük başladım. Çünkü çiçek yapacağım. Sonra da büyük 50'ye 50 bir çiçeğim var. Onu devam edeceğim. İşte bunu aktarayım. Sonra oymaya başlarken size tekrar görüşelim. Şöyle çiçeğimi yakından göstereyim. Evet, inşallah güzel olur. Başlayacağım. Bismillah. Evet, çizdim. Sonra da oymaya başladım. O ara kamerayı da hazırladım. Ama başlama tuşuna basmayı unutmuşum. Epey oydum. Oymaya başladım daha doğrusu. Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle göstereyim. Bu bir deneme. Gül ve çiçek yapacağım için. Ama ondan sonra bir kere daha bir tahtada da yine çiçek deneyeceğim. Böyle deneye deneye bir iki tane gidiyorum artık. Yalnız size <laughs> unutuyorum videoyu çekmeye. Basmamışım. O yüzden çok özür dilerim. Şimdilik böyle göstereyim. Yalnızca yaprakları oydum. Yani yerleri belli olsun diye. Tabii ki çok daha yeni başladım. Buraları 1 santimden fazla oydum. Şöyle şu kısımlar. Önce de öbür tablolarımı 2, 2,5, 3 santime kadar oyuyordum. Ama bunda böyle daha az bir oyuntu yaptım. Bir de böyle deneyeyim bakalım. Devamında görüşürüz. Tablom bitti sayılır. Oyma işlemi. Yalnız şimdi zımpara işi kaldı ve sonra da yağlanacak. Boya atacağım, yağ atacağım. Fena olmadı, güzel oldu bana sorarsanız. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Hoşçakalın.
Bu tablomu da yağladım. Hemel'in yan sanayisi var. Başka bir markası var ayrıca. Şöyle göstereyim. Bununla yağladım, boyadım. Şöyle göstereyim. Bu da bitti. Yalnızca verniği kaldı. Evet. Bu tablom da bitti. Evet. Bir tablomu da çok çekmemiştim. Çekememiştim. Şöyle göstereyim. Şimdi onu da bunun arkasından devam ettireceğim. Şöyle. Evet. Esas rengi bu. İnşallah beğenirsiniz. YouTube'da kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Evet. Şöyle yakından da biraz geleyim. Evet. Şöyle göstereyim. Esas şu renk bu. Yana yaklaştıkça ışıktan açılıyor renk. Evet, ama yakından da göstereyim. Şöyle. Şöyle. Burada bir damar var. O çıktı. O yüzden yapacak bir şey yok. Ve kötü durmuyor. Evet. Şöyle göstereyim. Evet. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bu gülümü de bitirdim. Bir verniklenecek. <clears throat> Bu ikinci gülüm benim. Şöyle göstereyim. Bunun pek videosunu da çekemedim. <laughs> Neyse video konusunda biraz üşengeçim herhalde. Şöyle diyeyim. Bak buradan renkler daha güzel görünüyor. Evet, şöyle de yaklaştırayım. Evet. Bir vernik kaldı. Şöyle.
Bu ikinci gülüm. Başta da onu vereceğim. Sonra da bunu vereceğim. Şöyle bir yakınlaştırayım. Şöyle. Şöyle göstereyim. Hemel'in boyalarını, yağlı boyalarını, Hemel'in yağlı boyalarını kullanıyorum. Yağ daha doğrusu Hemel'in yağı. Bu. Şöyle. Evet. Şöyle ışık da. Evet. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. YouTube'dan beni izlemeye, videolarımı izlemeye devam ederseniz sevinirim. Şöyle. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.